Bir Felsefe Vakti programına daha hoş geldiniz. Bu programda size Maurice Merleau-Ponty'nin felsefesinden bahsetmek istiyorum. Merleau-Ponty 1908'de Rochefort-sur-Mer'de doğdu. Ölümü 1961, Paris. Felsefe eğitimi aldı ve 1931'den sonra felsefe öğretmenliği yaptı. 1941'de Nazi işgaline karşı Özgürlük ve Sosyalizm adlı direniş grubuna katıldı. 1945'te Sartre ve Simone de Beauvoir'la birlikte Les Temps Modernes dergisini yayınlamaya başladı. Bu tarihten sonra sırasıyla Lyon, Sorbonne üniversitelerinde ve Collège de France'da çalıştı. Merleau-Ponty'nin en önemli eserleri arasında Algının Fenomenolojisi ve Görünür ve Görünmez'i sayabiliriz. Aslında başka eserleri de var Merleau-Ponty'nin. İlk eseri Davranışın Yapısı ve özellikle de sanattan bahsettiği Dünyanın Nesri ve hem felsefi hem de edebiyat eserlerinden söz ettiği Göstergeler, Anlam ve Anlamsız gibi eserlerini de sayabiliriz. Merleau-Ponty fenomenolojik gelenekten gelen bir filozof. Husserl geleneğinde çalışmış ama döneminin başka filozofları gibi Husserl'i Heidegger düşüncesine yaklaştırarak yeniden yorumlamış. Merleau-Ponty'nin felsefesinin temel sorunu algı, algılanan dünya ve bu fenomenolojinin de çok önemli problemlerinden birisi. Algıladığımız dünya bize anlamlı bir biçimde beliriyor ve nasıl oluyor da biz dünyayı anlamlı bir dünya olarak deneyimliyoruz. Merleau-Ponty varoluştan yola çıkar ve fenomenolojide özleri varoluşa yerleştiren bir yaklaşım benimser. Yani aşkın bir refleksiyona dayalı bir biçimde çözümlemez algıyı. Hem refleksif felsefelerden, yani düşünüm felsefelerinden bir mesafe alır, hem de deneyciliğe karşı bir mesafe alır ve bir üçüncü yol arar. Felsefesinin amacı algılanan dünyaya açılışı. Maurice Merleau-Ponty 1948'de bir radyo programı yaptı ve bu radyo programında algı sorununu ele aldı sanatla ilişkisi içerisinde. Bu Türkçe'de de Algılanan Dünya adında bir kitap olarak çıktı Ömer Aygün çevirisiyle. Şimdi size oradan bir parça okumak istiyorum. Algının dünyası, yani bize duyularımızla ve gündelik yaşamdaki tutumumuzla açılan dünya, ilk bakışta en iyi bildiğimiz dünya gibi geliyor. Ona erişmek için araçlara, hesaplara gerek yok çünkü. Bu dünyaya girmek için gözlerimizi açıp kendimizi yaşamaya bırakmak yeterli gibi. İşin aslı öyle değil ama. Algının dünyasını açıklığa kavuşturmanın ne kadar çok zaman, çaba ve kültür istediği, içinde yaşamamıza karşın hep unutmaya eğilimli olduğumuz bu dünyayı modern sanatla düşünmenin bize nasıl yeniden keşfettirdiği büyük ölçüde gözümüzden kaçıyor. Biz işe güce ya da kullanıma yönelik tutumumuzda kaldıkça. Algı dünyasını inceleyince ne öğrendik gerçekten diye soruyor başka bir konferansta aynı seri içerisinde. Şunu öğrendik diyor. Algı dünyasında şeyleri ve şeylerin görünme biçimlerini birbirinden ayırmak olanaksızdır. Yani algı dünyasında bize beliren şeyler, nesneler vardır. Ama algının dünyası bu nesnelerden ibaret değildir. Aynı zamanda bu nesnelerin belirişinin bir nasılı da vardır. İşte bunları birbirinden ayırmak imkansızdır diyor Merleau-Ponty. Bir masayı sözlükteki gibi tanımladığım zaman, örneğin üstünde yemek yemeye ya da yazı yazmaya yarayan 3-4 ayaklı yatay tabla olsun bu tanım. Masanın neredeyse özüne ulaşmış gibi olabilirim doğallıkla. Bu öze eşlik edebilecek bütün ilinekleri, ayaklarının biçimini, oymalarını ve benzeri şeyleri göz ardı ederim. Ama bu yaptığım algılamak değil, tanımlamak olur. Yani masayı tanımladığımız zaman onu algılamış olmuyoruz. Masayı algılamak aslında tanım için anlamsız olabilecek bir sürü ayrıntıyı da algılamaktır. Örneğin ahşabının lifleri, ayaklarının biçimi, ahşabın rengi ve eskiliği, eskiliğini gösteren sıyrıklar ya da oymalar. Ve masa sözcüğünün anlamı, masanın şu anki varoluş kipini ete tene büründüren bütün ayrıntılardan aldığı ölçüde ilgimi çeker. Şunu söyleyebiliriz. Burada görünür ve görünmeze başvurmak istiyorum. Görünür ve Görünmez, Merleau-Ponty'nin ölümünden sonra yayınlanmış ve yarım kalmış bir eseridir. Ve yarım kaldığı için ve felsefesinin eriştiği karmaşıklığın ve derinliğin son aşamasını gösteren de bir metin olduğu için oldukça okuması da zor bir metindir. Ama orada bize bu radyo konferanslarında anlatmaya çalıştığı şeyi çok daha açık bir biçimde ifade ediyor. Şöyle diyor, algı çok biçimlidir. Yani polimorftur ama öklidiyen bir hale gelir. Yani işte tanım veya bir takım yargılar sedimante olmuş, dünyada kalıntı biçimini almış ve katılaştırmış olan algıyı ve bu katılaşma aslında sistemin kendisinin bir yönlendirmesidir. Dünyadaki bir sistemin, yani daha evvelde iş, güç ve pragmatik bir takım hedeflerin algıyı zorunlu olarak basitleştirmeye zorladığını bizi ima etmişti okuduğum radyo konferansında. O halde şöyle bir soru var Merleau-Ponty için. Nasıl kültür tarafından şekillendirilmiş olan bu algıdan kaba veya yaban algıya, yani evcilleşmemiş algıya geri dönebiliriz? Yani felsefenin amacı, Merleau-Ponty'nin yaptığı felsefenin amacı bizim dünyaya açıldığımız ana geri dönmektir. Dünyayla ilk temas ettiğimiz duruma tekrar geri dönmektir ve oradan itibaren Betimlemeye başlamaktır dünyayı. Anlamın doğum anını, oluşumunu tecrübe etmeye çalışır. Ve burada sessiz bir dilden bahseder. Felsefe aslında dille yapılır ama bu dilin amacı sessiz veya dilsiz bir konuşmayı tecrübe etmektir. Yani sessizliğin kendisine geri dönmektir. Şimdi size ikinci parçamı çalmak istiyorum. Dee Dee Bridgewater, What a Wonderful World. Algıyı biçimlendiren ve öklidiyen hale getiren enformasyondur. Bazen de kavramlardır. Örneğin refleksif felsefeler, düşünüm felsefeleri, örneğin Kant'ın felsefesinde hem görünün formları hem de aşkın kavramlar tarafından şekillenir algı. Merleau-Ponty enformasyon tarafından şekillenmiş olan algıyı bozmak ve yaban haline geri dönmek ister algının. Yani tinsel ve kültürel olanın algı yaşantısını nasıl örttüğünden, gizlediğinden, katılaştırdığından söz eder bize. Yani görünmez olanla görünür olanın ilişkisini ele alırken aslında duyumsama ile tinsel olanın, kültürel olanın nasıl iç içe geçtiğini, sarmalandığını, birbirini gizlediğini ve açığa çıkardığını tartışır. Dolaysız olana geri dönmek ister. Algı kendisini enformasyonla ve sistemin dayattığı basitleştirmeler yüzünden, ezberler yüzünden maskelemektedir. Kendisini böylece öklidiyen bir hale getirmektedir. Dolaysız duyumsamaya geri döndüğümüz zamansa bir içkinlik düzlemine geri dönmüş oluruz. Algı kendisini yaban algı olarak bilmezden gelir. Bir algılamamaya dönüştürür. Kendisini bir edim sanar. Ve işlek yönelimselliği, yani burada şunu söylememiz lazım. Yönelimsellik fenomenolojinin temel araçlarından bir tanesi. Husserl'de yönelimsellik bilincin temel özelliğidir ve tecrübe edilene bir anlam verme içerir. Tecrübe edilen bir bakıma bir noetik edim içerisinde bir nesne olarak algılanır veya tecrübe edilir hale gelir. Merleau-Ponty ise yönelimselliği çok daha geniş bir anlamda ele alıyor ve işlek yönelimsellikten bahsediyor. Yani bedenin yönelimlerinden söz ediyor. Özellikle algının fenomenolojisinde yaşayan beden kavramı bütün yönelimselliği, işlek yönelimselliğiyle çok merkezi bir rol oynar ve beden ve onun yönelimlerinden yola çıkarak biz özneliği ve dünyada anlamın oluştuğu ilksel tecrübeleri düşünür hale geliriz. Yaşayan bedenden bahsettik. Bu benim kendi bedenim her şeyden önce. Bu içeriden bir takım duyumlar alan ve dünyayı algılayan bedenim. Aynı zamanda başkasıyla ilişkide de çok önemli bir rol oynuyor. Çünkü başkasıyla ilişki dil yoluyla kurulan bir ilişki olarak düşünülür genellikle. Biz başkasıyla onun konuşmalarını dinleyerek ve onunla konuşarak ilişki kurarız. Ama aslında Merleau-Ponty'ye göre konuşma ve dil de bedensel bir ifadedir. Aslında başkasıyla ilişki öncelikle ve en temelde bedensel bir ilişkidir. Birbirimizin bedensel yönelimlerini okuruz birbirimizle konuşmadan önce. Yani birisi bir mekana girdiğinde onun sinirli mi olduğu, tedirgin mi olduğu, mutlu mu olduğu, bu bizim bedensel olarak okuduğumuz bir anlam dünyasını işaret eder. Dolayısıyla bedensel yönelimlerimizle birbirimize bağlıyız ve elbette modernlik bize ayrı bireyler olduğumuzu öğretiyor. Ama Merleau-Ponty'nin felsefesinde beden izleyini derinleştirdikçe aslında varlığımızın ne kadar ilişkisel olduğunu ve aslında hepimizin bir dokunun parçaları olduğumuzu, o dokunun içinde hareket ettiğimizi ve iletişim kurduğumuzu daha iyi görmeye başlarız. Bu sistem sadece başka insanlarla bizim oluşturduğumuz bir sistem değildir. Hayvanların da olduğu, hatta şeylerin de olduğu, tüm canlı ve cansız varlıkların dahil olduğu bir iletişim sistemi veya bir komünyon olarak ele alınabilir. Yani en temelde Merleau-Ponty'nin felsefesi bir ayrılık temelli ontolojiye değil, ilişkisel bir ontolojiye, bu tabii statik bir birlik felsefesi de değil, görünür ve görünmezde Merleau-Ponty bu sistemi senteze ulaşmayan bir diyalektik olarak da düşünmeyi dener. Algı beni dünyaya açar. Burada tabii ben dediğimizde beden, aslında algının öznesi ben değil, bedenim ve beden bu sistemin veya ağın, bu komünyonun bir parçası olduğu ölçüde en personelde bir varlıktır. Yani kişileşmemiştir henüz, dünyanın bir parçasıdır ve özellikle de duyumsamaya bakar Merleau-Ponty. Duyumsama beni dünyayla temasa sokar. Dil nasıl beni ötekiyle veya bedensel yönelimlerim nasıl beni ötekiyle temasa sokarsa, duyumsama da bana dünyaya bir erişim sağlar. Algı öncelikle şeylerin algısı değildir, ögelerin algısıdır der Merleau-Ponty. Yani havadan, sudan, topraktan, ateşten söz ediyor burada. Dünyadaki ışığın algısıdır. Güneşin ışınlarının. Şeyler bu ögelerin boyutlarıdır sadece. Ama onlar da birer dünyadır. Bu ögelerde kaymaya başladıkça ben işte dünyadayımdır. Peki neden duyumsamanın bizi eriştirdiği bu dünyayı kolayca algılayamıyoruz? Ona kolayca geri dönemiyoruz? Şöyle diyor Görünür ve Görünmez'de. Görmüyorsa ilkeler yüzünden görmüyordur. Bilinç olduğu için görmüyordur. Görmediği şey görmesini sağlıyordur. Varlığa bağı, tenselliği, bu sayede dünya görünür hale gelir. Nesnenin doğduğu tendir bu. Üçüncü parçamı çalıyorum. Esperanza Spalding, Radio Song. Merleau-Ponty yapısalcılıkla tanışık olduğu halde yapısalcı bir perspektiften bakmaz dile. Hem sanatsal dil hem de bilimsel dil aslında varlıkla ilişkilidir. Sanatsal dil dolaysız algıya geri dönmeye çalışır. En azından bazı sanatçılarda bunu görüyor Merleau-Ponty. Örneğin sohbetlerinde diyor ki, algının dünyasını canlandırmaya çalışırken sıklıkla resme başvurduk. Çünkü resim bizi yaşanan dünyanın karşısına getirir. Cézanne'da, Juan Gris'de, Braque'da, Picasso'da farklı biçemlerde çizilmiş nesneler, limonlar, mandolinler, üzüm salkımları, tütün keseleri gayet iyi bildiğimiz nesnelermiş gibi gözümüzün önünden akıp gitmezler. Gözümüze takılırlar, bakışımızı sorgularlar. Kendi gizli tözlerini, maddi varoluş biçimlerini tuhafça iletirler. Gözümüzün önünde adeta kanarlar. Aynı şeyi şiir içinde düşünür. Sanatın dili dünyayla anlamın oluşma anında kurulacak bir ilişki temelinde dünyadan bahseder. Halbuki bilimin dili bu dünyanın ikincil bir ifadesidir. Yani ikinci dereceden bir ifadesidir. Çok daha soyut bir biçimde ve belirişin nasılını göz ardı ederek ve beliriş ile algılayan bedenimizin kurduğu ilişkiyi göz ardı ederek bahseder bilim dünyadan. Dilin kendisi de bir dünyadır, bir varlıktır. İkinci dereceden bir dünya ve varlık ve dünyanın varlığını, bilmecesini çifte katlar. O bilmeceyi kaybetmez. Onun yerine o bilmeceyi başka bir medyumda başka bir görünmezlik düzeyinde yeniden ifade eder. Yani kültürel, tinsel düzeyde yeniden ifade eder. Bu dil anlayışıyla yapısalcılığın dil anlayışı arasında çok fark görebiliriz. Yapısalcılığın sözcükler arasındaki veya gösterenler arasındaki farkı öne çıkaran bakış açısı Merleau-Ponty'yi ilgilendirir elbette. Ama yapısalcılık dilin dünyayla ve dünya tecrübesiyle ilişkisini kestiği ölçüde Merleau-Ponty'nin de yapısalcı dil felsefesine karşı ilgisini kaybettiğini görürüz. Şöyle diyor, görünmez aslında görüneni gizlice tamamlar. Onu göremeyiz. Onu görmeye çabaladıkça kaybolur o. İşte dil de bu görünmezliği buluyor Merleau-Ponty ve görünmezin görünenle ilişkisine odaklanmak istiyor dili düşünürken ve yapısalcılığında tam da bu noktada yanlış bir yola girdiğini, bu ilişkiyi düşünmekten vazgeçtiğini öne sürüyor. Bununla birlikte dilin de varlığa kattığı çok şey var. Çünkü dil de yaratıcı. Görünenle ilişkisi içerisinde görünmezi ve bunları birbirini nasıl sarmaladığını düşündüğümüzde aslında büyük bir yaratıcılığı düşünmüş oluyoruz. Ve sentezi olmayan diyalektik dediği şeyi, ki bu varlığın diyalektiği, dilden bağımsız olarak düşünemeyiz. Varlığın tümü önümde değil, benim ve başkalarının perspektifleri, yani ben ile diğerleri arasındaki kesişme ve etkileşim ve hareket içerisinde varlık serimliyor kendisini. Ve bunun bir sonu yok. Yani kaldırılan ve nihai olarak erişilen, aşılan, bir üst anlamda sona eren bir diyalektik yok Merleau-Ponty'ye göre yaşamda. Yaşamın güçlerini ölümünkilerle ölçemeyiz diyor. Olumsuzluk var elbette Merleau-Ponty'de ama bu Hegel'inki gibi olumsuzluğun motor olduğu bir diyalektiğe dayanan bir düşünce değil. Yaşamı da keyfi bir biçimde tanımlayamayız ama ölümün güçlerine direnen başka güçlerin bir toplamı olarak. Görünür ve görünmezde Merleau-Ponty'nin stratejisi değişir. Çünkü bedenden yola çıkarak düşünmüştü. Algının fenomenolojisinde hepimizin içinde hareket ettiği büyük ilişkisel varlığı, yani ontolojik bir tez bu. Bir bakıma kımıldayan veya hareket eden bir ağı burada gözümüzün önüne getirebiliriz varlığı düşünürken ve hepimizi de bunun bir parçası ve zaten çoktan ilişkisel olarak düşünebiliriz. Yani bedenden bir dokuya, dünyanın tenine, gitme yönünde ilerliyordu Merleau-Ponty'nin düşüncesi. Halbuki görünür ve görünmezde bu değişir. Dünyanın teninden bedene doğru giden bir düşünce ortaya koymaya çalışır Merleau-Ponty. Ve bu düşüncenin temel kavramlarından bir tanesi de kesişim, yani şiyazm'dır. Burada elbette yine ten kavramı temel ve bütün bedenler arasılık. Çünkü bedenler arasılığı burada sadece insanların birbiriyle kurdukları bedensel ilişkiler biçiminde düşünemeyiz. Aslında bütün var olanların birbirleriyle kurduğu ilişkisellik içinde bir bedenler arasılığı düşünmemiz gerekir. Burada açılan dünya, dünyaya giden birinin kendi düşüncesi içerisinde kalmasına hiç benzemez. Yani projeksiyonlardan müteşekkil bir dünya değildir. Tenden bahsederken aklımızda tutmamız gereken şey şu: aslında aynı dünyadayız. Yansıtmaların, projeksiyonların dünyası değil bu. Dünyanın birliği onda aynı zamanda mümkün olmayan şeylerden de müteşekkil. Yani birlikte imkansız olan şeylerden de müteşekkil. Benim dünyam ve ötekinin dünyası gibi. Hem aslında ötekiyle kesişirim, başka var olanlarla kesişirim ama bu bütün var olanların birbiriyle mümkün olduğu anlamına gelmez. Zorunlu olarak sürekli bir hasımlık ilişkisi içinde olduklarını da iddia etmez Merleau-Ponty. Bu bir negativite, olumsuzluk düşüncesi olurdu. Aslında var olanlar arasında bir birlikte işleme ilişkisi de var. Aslında hepimiz tek bir beden gibi işleriz diyor. Ontolojik olarak daha ilksel düzleme, kesişimi koyduğumuzda iletişim ontolojik bir mesele haline gelir. Yani bir takım mesajların önceden verili kodlara göre alınıp verilmesi değildir iletişim. Dünyayla alışveriş, Alman fenomenolojisinden itibaren Merleau-Ponty Husserl'in izinden giderek bedeni, yani mekanik bir biçimde açıklanamayacak olan ve tecrübemin daha primitif anlamda öznesi diyebileceğimiz bir çevreleyen dünya içerisinde yaşayan organik bir varlık olarak bedeni yeniden düşünür. Ve algının öznesi olarak beden hem gören hem de görülen bir varlıktır. Hem dokunan hem de dokunulan bir varlıktır. Ve bu ikilik üzerine düşünür Merleau-Ponty. Şöyle diyelim, aslında bedenim başkası içindir. Aynı zamanda başkasının gördüğü bir varlıktır. Ve ben kendi bedenimi başkasının gördüğü gibi de göremem. Çünkü örneğin yüzümde bir lakün vardır. Hani burnumun ucunu, yanaklarımı birazcık görebilirim ama yüzümü veya bütün vücudumu bir nesne haline getirecek şekilde algılayamam. Kendi görünürlüğümüzü kontrol etmeye çalışırız elbette. Şöyle veya böyle gibi görünmeye çalışırız ama bunu hiçbir zaman tam olarak da başaramayabiliriz. Aslında bunu en iyi oyuncular yapmaya yaklaşırlar. Başka birisi gibi davranabilirler. Bedenimiz her zaman kendisini ifade eden bir varlık olduğu için bizim kendimizi şöyle veya böyle göstermek istememizden bağımsız olarak o kendisini ifşa eder zaten. Elbette ezberlediğimiz algılar, inandığımız şeyler bizim veya dil bizi başka bir şeye de ikna edebilir. Aslında bedenin verdiği mesajları gözden kaçırabiliriz veya görmeyi başaramayabiliriz. Beden gören bir varlık ama aynı zamanda görülen bir nesne. Burada aslında Merleau-Ponty'ye göre bir yarı refleksiyon meydana gelir ve bedeni ontolojik olarak özel bir önem taşıyan bir varlık olarak ele almamızın altında da bu tersine çevrilebilirlik vardır. Yani görenin görülene, dokunanın dokunulana dönüşmesi. Örneğin Merleau-Ponty birbirine dokunan iki el örneğini verir. Sağ elim sol elime dokunuyor. Bu tecrübe içerisinde sağ elim dokunandır, sol elim dokunulandır. Yani nesne gibidir sol elim. Sağ elimde aktif dokunan ve algılayan bir özneye benzer. Ama sol elimde sağ elime dokunabilir. O zaman işte bir tersine çevrilebilirlik ortaya çıkar. Biraz evvel algılayan algılanana dönüşür. Dokunulan dokunana dönüşür ve burada meydana gelen bir yarı refleksiyon. Bunu Merleau-Ponty tabii ille benim sağ elimle sol elim arasında değil, bir başka insanın eliyle benim elim arasındaki bir ilişki olarak da düşünür. Veya bakış da aslında bir dokunmadır. Ve bedenler arasılığı reversibilite veya tersine çevrilebilirlik kavramına dayanarak burada açıklamaya çalışıyor bize. Gerçekten de hiç tanımadığımız bir insana baktığımızda örneğin bir metro ya da otobüste hemen bakıldığını, o kişinin hissettiğini ve size dönüp baktığını görürsünüz. Burada bir görünürlüğü gören özne olarak olmaktan çıkıp görülme tecrübesine dönüşür. Burada tenselliği kuran temel yapılardan birinden söz ediyoruz aslında bu tersine çevrilebilirlikte. Merleau-Ponty bunu bedenin ne olduğunu anlamak için değil aslında, tenden başlayarak bedeni nasıl düşüneceğimizi bize öğretmek için düşünmeyi öneriyor. Duyumsayanın ve duyumsananın ilişkilerine bir tersine çevrilebilirlik, döngüsellik dahil olur ve onlar da hem birbirlerine aidiyetleri hem de ayrımları çakışmasız veya birleşimsiz olarak ortaya çıkar. Bu durum sadece özne nesne ayrımının bedenimde ortadan kalktığını göstermekle kalmıyor. Aynı zamanda özellikle bu ayrımın bedenim ve dünyanın bir araya gelmesinde ortadan kalktığını gösteriyor. Bir taşın yüzeyinin düzlüğünü veya pürüzlü yapısını deneyimlemek için ona dokunduğumda araştırmacı parmaklarım taşın dokusunun melodisine uysalca itaat eder. Duyum, duyumsanır duyumsayanı ve duyumsanır duyumsanırı birbirlerine doğru. Önümüzdeki hafta yeni bir Felsefe Vakti programında buluşmak üzere. İyi günler diliyorum.